Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. A grubunun e, ilk maçlarının e, burada e, ikincisindeyiz. E, Suomi takımıyla e, burada Heresy takımının arasındaki ikinci maçtayız yani. E, burada Ruben Stock'u görüyoruz. E, bir maç önce Zuppi oynamıştı. Zuppi'nin, Zuppi'nin yerine Suomi takımı burada e, Ruben Stock'u oynatmayı uygun görmüş. E, Ruben Stock'ta İnkalar var. Şu an T C'nin altında gördüğünüz e, İnka'nın, İnkaların bir lamayla başladığını e, söyleyelim. Bir Amerika ırkı olduğu halde e, Eagle'ları diğerlerinden çok daha güçlü. Yine Archer'da gittiğini görebiliriz. E, binalar yüzde on daha stone istediği için e, Tower Rush da deniliyor. Belki Tower Rush'a yönelebilir. E, Pocket oynayan The Max Slav'ları seçmiş. Burada atlı ırkı bir ma-, bir maç önce yine atlı ırkıyla, e, çok iyi işler başarıp takımını sırtlamayı başarmıştı. E, bakalım yine yapabilecek mi? Suomi takımının son oyuncusu Villes. Etiyopyalılar oynuyor. Etiyopyalılar, e, iyi bir Archer ırkı çünkü Archer'ları daha hızlı ateş ediyor. Burada Heresy takımına geçersek Dogayo'da, e, Aztekler var. Aztekler, e, yine bir Amerika ırkı. Eagle'ları çok kuvvetli. E, bakalım Eagle'a mı gidecek yoksa Archer mı tercih edecek? Archer'a da gidebilir. Diğer Amerika ırkları gibi hem Eagle hem Archer'ları kuvvetli. Ayrıca Skirmisher'ları da eğer oyun uzarsa artı bir atak ve artı bir menzil kazanıyor. Burada Miguel yine, e, Macarlar gibi bir atlı ırkını seçip Pocket olmayı seçmiş. Pocket iki, e, tarafta da atlı ırkları var. E, burada, e, güzel bir hamle geliyor lan. E, gidip, e, Ruben Stone filini çalmayı başarmış scout'uyla Ruben Stock onu bloklayamamıştı. Şimdi fil kendi kendine bloklandı. İşçiyi, e, Lan biraz geç yolladı. E, Lan'da da Teutonlar var. Teutonlarda yine bir stable, yani, e, scout, e, Knight ırkı diyebiliriz. E, yüksek ihtimal, e, o da Knight'a gidecektir. Burada Lan tekrardan fili çekmeye çalışıyor ama Eagle gelip orada Ruben Stock müdahaleyi etti. E, burada, e, Lan'ı biraz geri düşürdü ufak bir hamleyle. Daha doğrusu Ruben Stock, e, geri düşecekti. Bunu engelledi. Lan, e, şimdi kendi filini ikincisini çekmeye ilerlemiş. E, map'i konuşmadan önce arkadaşlar, e, Discord, e, kanalımızın linkini aşağıya koyuyorum. E, gelirseniz orada sohbet, muhabbet ederiz, oyun oynarız. E, sadece Age of Empires iki, e, Türkçe üzerine olacak bir kan-, e, Discord kanalı. E, güzel aramızda oynadığımız güzel maçları da yine videosunu, e, buraya atarım. E, kanaldan birlikte izlersiniz. E, noob oyuncularla, pro oyuncularla, kendi seviyenize göre oyuncularla orada oynayabileceksiniz. Türk oyuncularla gerek aramızda gerekse, e, başka ülkelere karşı, e, maçlar atacağız. Hepinizi Discord kanalımıza bekliyorum.
Map'in etrafı burada wood'larla kaplı arkadaşlar. Ağaçlarla kaplı görüyorsunuz. E, yani odun sıkıntısı olmasa da T C'lerin etrafı aşırı açık. Yollanması çok zor odun olmadığı için. Ayrıca wood kaynakları, odun kaynakları çok uzakta olduğu için, e, burada mesela bu işçiler T C'ye gidene kadar ölecektir. O yüzden tekrardan bir walllanma gerekecek. Burada genelde T C'lerin, e, altının açık bırakıldığını, walllanmadığını, e, wood'ların walllanmaya gidildiğini görüyoruz. Şu an feodale basan henüz yok. Herkes, e, standart ekonomi yapıyor. Bakalım işçilerle de bir, e, işçi rush yapılmamış. Burada militia rush geliyor şimdi Rubenstock'tan. E, militia basılmış. Yanında, e, bir tane de Eagle var. Eagle'ın canı henüz hiç inmedi. E, orada Militia'nın yanına Eagle'ı ekleyip güzel bir baskın yapabilir. Bu arada işçileriyle de geliyor oraya. E, Rubenstock işçilerini de yolluyor. Militia'ların yanına bakalım neyi deneyecek. Hala feodalde olmadığı için ki, burada tower da atamaz. E, tower rush'a da gidemez. Ama, e, burada Rubenstock rakibin, e, sonlarını volluyor. Karşı tower atmasını engellemek için sanırım. E, Lan'ın burada stone'unu volluyor. E, Lan da tower'a, stone'a çok fazla işçi yollamıştı bu arada. on tane işçiyle, e, stone'a ilerliyordu. Ama o on işçiyi birden fark etti. Lan neden on işçiyle stone'a yürüme kararı aldı ya da Rubenstock, e, bunu nasıl tahmin edip oraya işçilerini yolladı bunu bilmiyorum ama orada, e, işçiler wall'lara vurup, e, şimdi stone'a ulaşacaktır. Rubenstock burada, e, bayağı işçisini idle bıraktı ve bir işçiye yakında kayıp verdi. Sol alta bakalım. Militialar burada, e, Lan'ın, e, Wood'daki işçilerini yakalamaya başarmış. E, işçilerden orada bir quick wall gelse de Eagle ve, e, Militia oraya geçmeye çalışıyor ama işçi tamir ederek engelleyecektir. İşçinin birisi de T C'ye doğru kaçıyor. Bakalım Militialar onu yakalayabilecek mi? Buradan Lan, e, işçi kaybetmeden, e, kurtardı. Hatta T C ile, e, oradaki, e, militiaları da temizleyecek. Burada Rubenstock çok geri düştü. E, yaptığı hamlelerle kendini geri düşürdü. Lan da saçma bir şekilde işçileriyle, e, Rubenstock base'ine doğru gitmiş. Tower Rush'a başlıyor. Şu an saçma demiştim. Özür dilerim. Biraz önce Stone'a o kadar işçi yollamasından anlaşılmalıydı. E, orada, e, Rubenstock, e, işçilerini, e, kovalayıp şimdi de Tower Rush'a başladı. Rubenstock, e, bayağı geri düşmüştü. Şimdi bu gelen Tower Rush'ta da iyice geri düşecektir. yedi işçiyle Tower attığı için burada Lan, e, rakipten karşı Tower gelmesi de imkansız gözüküyor. E, şimdi işçinin birini oraya bıraktı, etrafını volluyor. Diğer altı işçisiyle, e, sanırım, e, The Max'e taşıyıcılarına doğru, e, ilerleyecek. E, sağ tarafta Dogayo, e, Villes'te bir, e, Birden Dogayo ve Viles e, milişe basmış, birbirleriyle savaşıyorlar. E, bakalım buranın kazananı kim olacak? E, ama e, buradaki işçilerini, Viles'in işçilerini geri çekmesine, zebralardan e, geri çekmesine e, yol açtı. E, burada scout'u da var ama geri çekiliyor. Şimdi e, sol taraftan Ruben, e, pardon Lan e, Tower Rush'a e, bu sefer de The Max'in üzerinden devam edecek gibi duruyor. Belki de The Max'in e, burada direkt vurduğuna ilerler. Bu Tower Berry'i denyladı ve e, başka pek bir işe yaramadı. E, ama e, burada Miguel'den e, Scout gelmiş. Aynı şekilde Viles e, bastı buradaki Man-at-Arms'larıyla ve e, Dogayo'nun Man-at-Arms'larıyla e, burada savaş çıkıyor. E, The Max'in üzerine çok baskı var. Bir maç önce oyunu taşıdığı için The Max'in üzerine yükleniyorlar. E, The Max bastığı bir Spear'la oradaki işçileri kesemeyecek tabii ki. İşçiler ve Scout orayı e, oradaki e, Spear'ı düşürdü ve işçiler şimdi tower atmaya ilerliyor. E, sağ tarafta dört işçi olduğu için hemen oraya tower geliyor ama e, sol tarafta yedi işçisiyle karşı tower atabilir. Ama e, orayı e, henüz The Max fark edemedi çünkü önündeki savaşla uğraşıyor. E, hem Miguel'in e, scoutları hem de burada e, Dogaya'nın Man-at-Arms'ları vardı. Şimdi Viles Man-at-Arms'larıyla orayı e, biraz e, kurtardı diyelim. Getirdiği Spear'larla da yine destek çıkıyor. Viles burada e, The Max'i de savunan taraf oldu. E, hemen e, Land Stonewall'larla işçileri oraya hep hapsetmeyi başarmış. Gördüğünüz gibi e, Tower'ın ve e, Scout'un yardımıyla oradaki işçileri kesiyor. E, işçiler Stonewall'a vurmaya çalışıyor ama işçinin birisi Starlo e, Wall'un yapıl yıkılmasını engelliyor. E, oradaki Tower'da işçilere bayağı bir hasar verdi.
Приказания.
The Max'i aşırı geri düşürdüler. The Max sola doğru Tower'ını atsa da e, artık orada çok işçi kaybetti. Ön tarafta yine e, Berry'lerde de işçi kaybetmişti. Burada e, yine Lan'dan güzel bir hamle gelmiş ve e, Viles'in, e, pardon Rubenstone ikinci stone'unu e, wallamayı başarmış. Rubenstock da tabii ki boş durmuyor. Sol taraftan o da Tower Rush'a doğru ilerliyor. Oyun çok hızlı başladı. E, Viles sağ tarafını uzun bir şekilde wallamış. E, buradan e, giremiyor. Ama Landa işçileriyle tekrardan The Max'e doğru yürüyor. E, önce Berry'e, daha sonra da Stone'a Gold'a diye Tower Rush'ını devam ettirebilir. Yanında Miguel'in Knight'ları da var. E, Viles Etiyopya Archer ırkı demiştik. Artık Archer basmaya başladı. Çünkü Dogayo da Archer'a gitmiş. E, yanıt vermek için şu an Archer basması lazım. Miguel e, burada Scout'larıyla girip Berry'deki işçileri düşürdü. Spear'ın gelmesiyle Scout kaybetse de e, tekrar geri çekildi. Lan Tower Rush'a kaldığı yerden devam ediyor. E, sol altta da Rubenstock bir fark edilmeden tower atmış. E, Lan henüz orayı fark etmemiş.
Да.
Geri çekiliyor. İstediğini alamayacak burada. Hiç düşüremedi.
Приказания.
İşçiler sağ tarafa doğru daha safe bölgede odun toplamasına devam edecektir.
Burada The Max de e, stable'ından scout basımına başladı. E, ama e, Suomi takımının biraz geride olduğunu söyleyebiliriz. Bu maça Heresy e, çok iyi başladı. Zaten arkadaşlar A grubu ölüm grubu olarak adlandırılıyor. Ee, en iyi dört takım neredeyse burada. Ee, karşıda sadece e, güçlü olarak Yin Yang diyecek, pardon, Aftermath var. E, Aftermath harici e, B grubu e, pek güçlü değil ama buradaki hem Yin Yang hem e, Suomi Heresy e, hem de e, son, son e, olan Secret takımı da gerçekten çok güçlü takımlar. Ölüm grubu A grubundan bakalım. E, yarı finale ilk gelen kim olacak? Bir puanın bile çok önemli olacağını düşünüyorum bu gruplar aşamasında. Miguel e, sol alta doğru e, scoutlarını çekti çünkü orada e, Ruben Stock ve e, spearlarıyla ve militialarıyla, işçileriyle yürüyor. Aynı şekilde The Max de scoutlarıyla oraya yardıma gelmiş. Ruben Stock sanırım e, burada The Max'e Tower Rush deneyecek. E, Tower atacak bakalım. E, biraz başarılı da olacak gibi duruyor. Etrafında çok fazla koruma var çünkü. Sol alttaki e, Miguel'in buradaki odundaki işçilerini kesmek istiyorlar. Önce oraya bir tower geliyor. Spear'lar hemen arkada e, Miguel'in e, buraya yaklaşmasını engelledi. E, Miguel buraya scoutlarıyla müdahale edemiyor ama Dogayo e, getirdiği Archer'larla şimdi Spear'ları önce kesecek. Yukarıdan da Archer getiriyor. Burada e, Suomi takımı e, çok kötü bir duruma düşebilir. Spear'ların düşmesiyle e, Miguel burada e, militiaları da kesecektir. Şu an burada Dogayo çok fazla Archer'ı var ve e, bir bir kesiyor, oradaki işçileri de kesecek. Belki Tower'ın dibine girip Tower'ı da düşürebilirler. E, şu an Miguel e, scoutlarıyla o Tower'ı düşürmeye deneyebilir. Zaten karşı Tower gelmiş. E, The Max e, karşı Tower'ı atmış. Bu arada The Max karşı Tower'ı atmış demiştim ama e, aslında Miguel'in base'ine bir Tower da The Max'ten gelmiş. E, burada Wu'da iki tane e, Tower görüyorum. Ama e, bir dakika, kafalar iyice karıştı arkadaşlar. E, Tower'ı yanlış seçtim galiba. Aynen. Miguel'in Tower'ıymış. Miguel karşı Tower'ı atıp orayı düşürmeyi başarmış. Bir an e, burada e, scout olduğu için Max'in scout'una tıklamışım. Kusura bakmayın. Miguel base'ini temizlemeyi başardı ve orada çıkan Ruben Stone işçilerini de kesecek. E, üst tarafa bakıyorum lan. E, iyice burada e, The Max ile e, Viles'in arasında kurulmaya başladı. E, lan buraya Blacksmith'ini de attı. Tower'larını da atmış zaten. E, üst tarafta da yine tower var. E, şu an e, Viles oyunu e, tower'larla götürüyor diyebiliriz. E, sol tarafta Ruben Stone bin dört yüz puana kadar gerilediğini görüyoruz. E, bayağı geri düşmüş.
Ama Tower Rush'a devam etmek istiyordu. Lan e, orada Tower atmaya gelen bir işçisini yakalamayı başardı. E, Rubenstock sağ tarafta sakladığı iki işçiyle etrafını kapatıp bir tower daha atıyor ama e, sanırım Gold'u denylayabilecektir. E, Dogayo ise e, uzun bir walllanma işlemiyle birlikte kendini Miguel'e bağlamış. Miguel'le birlikte burada takım wall'una gidecek ama e, sol taraftaki Lan'ın base'i çok açık. Max sürekli Lan'ın base'ine scoutlarıyla girip e, işçi kesiyor. Lan e, bir an önce burada e, biraz kurtarılmalı ama Lan aynı şekilde e, rakip The Max'in base'inde e, baskı kuruyordu. E, orada işçileriyle birlikte stable'a vuruyor. E, attığı iki tower düşse de e, oradaki stable'da düşürecektir. Bir bir Castle'a basılmaya başladı. İlk Castle'a basan Dogayo oldu. Dogayo'nun da e, çok fazla Archer olduğunu söyleyelim. O Archer'ları şimdi e, Viles'e girmeye çalışıyor. Viles hemen e, Gold'un yanına bir tower atmış. E, orada e, gelecek Archer'lara karşı e, birazdan Dogayo e, cross upgrade'ini de alacaktır ama tower'ın altından geçmek gerçekten çok mantıksız. O da hemen e, geri çekiliyor. The Max'in burada e, scout bastığı stable şu an e, yıkılıyor. The Max burada e, upgrade'ini bakalım e, tamamlayabilecek mi stable yıkılmadan? E, upgrade tamamlandı. E, en azından orada e, parasını kaybetmeyecek. Miguel'in base'indeki e, The Max'in scoutları e, akmaya devam ediyor buraya doğru. E, bir yandan Miguel de base'ine gelen tower'ı işte yıkmaya çalışıyor. Şu an Miguel'in e, başı çok sıkışık olsa da e, Castle'a basmayı e, başarmış. Castle'a geçecek. E, Knight basmaya başladığında buradaki baskı e, çok azalacaktır. Lan'ın burada e, işçileri hala var. beş işçisi var. E, buraya belki biraz sonra e, stable spam yapıp Knight'ı direkt buradan da basabilir. Ama tabii ki önce e, Castle'a geçmesi lazım. E, burada Dogayo e, cross upgrade'ini aldı. Şimdi artık o Archer'lar daha da tehlikeli durumda. E, bakalım. E, Miguel de e, Castle'a geçmiş ve Knight basımına e, şu an başlıyor. E, gelecek Knight'lar burayı çok rahatlatacaktır. E, Miguel base'indeki tower'ları da temizleyecek. The Max'in e, scout'larını zaten temizledi. Sol tarafta Miguel scoutlarıyla birlikte Ruben Stone Wood'una girmeyi başarmış ve Wood'un da hiç işçisi kalmadı Ruben Stone. E, Ruben Stone tamamen Stone'a yöneliyor. E, sanırım ya Tower Rush'a devam edecek ya da e, burada e, Castle basıp Castle atmayı deneyecek. Aslında orayı fark etse Miguel yine burada dört beş işçi kesebilir. Şimdi fark etti ve scoutlar hemen oraya yöneldi. E, Castle'a geçtiği için üç artı dört yedi hata var scoutları ve e, işçileri çok rahat düşürüyorlar. Oraya bir spear yaklaşsa da oradaki işçilerin düşmesini engelleyemeyecek. Ruben Stock şu an Geride bayağı geriye düştü. E, Dogayo da e, crosslarıyla yukarıda Villes'in odun ekonomisini bitirmek için ilerliyor. Oraya aynı şekilde e, Landa işçilerini yolluyor. Tower atmayı deneyecektir. E, bakalım orada crosslar hala e, işçilerin menzilinde. E, işçiler orada düşecek. Villes de burada bayağı geri düşürülmüş olacak. Lan e, sağ taraf attığı stone e, gate'lerle oradan çıkmalarını engellemek istiyordu ama zaten işçiler oradan kurtulamayacak. E, Villes'e e, düşecekler. Villes biraz daha cross tutuyor oraya. Bastı Knight'lar ve Light Cav upgrade ile birlikte base'indeki T C e, tower'ları da temizliyor. Ama e, sol tarafta e, gelen burada land'dan gelen e, tower'ı düşürdü Rubenstock ama çok geriye düştü. Burada e, Miguel'in e, kestiği odunculardan sonra toparlanamadı. Villes de buradaki oduncularından sonra toparlanamadı. Villes e, Castle'a yeni geçmişti. E, daha cross upgrade'ini alamadan burada e, Dogayo ile bir savaşa girmek durumunda kalıyordu. E, The Max zaten burada gelen tower'lar nedeniyle e, geri düşürdü. E, Stable'larını daha yeni attı ve G G geldi. E, durum bir bire geldi bakalım. Eğer durum e, burada üç iki biterse e, bir taraf bir puan, bir taraf iki puan alacak. üç bir veya üç sıfır bitmesi artık zaten imkansız. üç bir biteceğini düşünüyorum. Çok çekişmeli bir seri başlıyor diyebiliriz. Artık e, burada e, Battle of Africa turnuvasında çok iyi maçlar izleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.